Tekrar merhaba. Bugün çok güzel bir formül vereceğim size. Gerçekten mutlu musunuz, değil misiniz? Ve mutlu olabilmeniz için ne yapmanız gerekiyor? Çok kısa hap bilgiler. Bundan sonra hap bilgiler vermeye başlıyorum. Ee, çok kısa sürede kendi sorularınızı cevaplayabileceğiniz ve çözüme ulaşabileceğiniz e, net cevaplar alacaksınız benden. Şimdi kalemi kağıdı hazırlayın ve size vereceğim döngüye lütfen odaklanmanızı rica edeceğim. Şimdi şöyle yapalım. Kendinize sorun. Mutlu muyum? Ben sana soruyorum. Bunu senin için yapıyorum. Mutlu musun? Evet ya da hayır cevabı var. Eğer mutlu değilsen yapacaklarını şimdi şema olarak sana anlatıyorum. Hayır. Mutlu musun dedim, hayır cevabını verdin bana. Eğer hayır cevabını veriyorsan bir sonraki aşamaya geç. Mutlu olmak istiyor musun? Ve yine aynı şekilde evet ya da hayır cevabı vereceksin. Eğer mutlu değilsen ve mutlu olmak istemiyorsan şuna bak, yaptığın şeyleri yapmaya devam edeceksin. Yani rutinine devam et. Bunları yaptığın sürece zaten mutlu olma şansın yok. Ama sana şu soru soruyorum ya, mutlu olmak istiyor musun? Evet diyorsan lütfen otur ve şu soruyu cevapla. Evet, bir şeyleri değiştirmen lazım mutlu olman için, değil mi? Bunları yapmaya devam edersen, aynı rutinini yapmaya devam edersen hayatın boyunca hep mutsuz olacaksın. Ama bana mutlu olmak istiyorum diyorsan bir şeyleri değiştirmen lazım. Artık bunu biliyorsun. Ve hemen diğer soruya bak. Neyi değiştirerek yola çıkman gerekiyor? Evet, şimdi kalemi kağıdı al ve hayatında neleri değiştirmen gerekiyor? Lütfen yaz. Bak, bu döngü çok önemli. Bütün hayatımız bu döngü üzerine kurulu. Eğer ilk sana sorduğumda mutlu musun diye cevabın evet olsaydı yaptıklarını yapmaya devam et diyecektim. Ama bunları yaparak mutsuzsan artık bir şeyleri değiştirmen gerekiyor. Burada kendine soracağın soru da neyi değiştirirsem mutlu olabilirim? Evet, bu çalışmayı yap ve yola çık. Gerçekten çok kısa sürede nelerin değişeceğini sen de fark edeceksin. Eğer videomu beğendiysen, bu paylaşımımı, formülümü beğendiysen lütfen abone ol, zili aktif hale getir ve herhangi bir sorun olursa da yorumlar kısmına sorunu bırak. En kısa sürede sana geri döneceğim. Çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Formül hep aklınızda kalsın. Hoşça kalın.